Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar ben L P S Krema. Bu benim ilk videom. Ama bu bir video değil. E, bu bir duyuru gibi bir şey. E, e, benim ilk <laughs> düzgün videomu ben e, cumartesi, e, yani büyük ihtimal cumartesi ama olmazsa da e, pazar günü ilk videomu yayınlayacağım. Aslında benim birçok videom var. Yani bir sürü bir sürü bir sürü videom var. Ama onları ben hepsini e, tabletimde doldurmuştum e, kanal açarım diye. Doldurmuştum, bir yıldır çekiyordum. Bu kanalı da bugün açabildik. E, bir yıldır biriktiriyordum. Videolarım hepsini sildim. Çünkü onları hiç beğenmedim. Çünkü hepsinde bir kusur vardı. E, onlar da biri izlemediği için tek ben izliyordum o videolarımı. Yani bir yerde paylaşmıyordum. Tek ben izlediğim için e, o yüzden öyle kusurlara e, aldırmıyordum. Ama şimdi bir kanalım olduğu için öyle kusurlara, yani kusurlara dikkat etmeye çalışıyorum. E, her neyse, abone olmayı unutmayın. Hmm, bu arada benim YouTube'da bir lakabım çıkabilir. Kanal sekreteri diye. Arkadaşlar çünkü nerede bir soru başkasına sorulan onlar yanıtlamıyor, ben de bakıyorum. Ha, bu yanıtlamamış. <laughs> Yanıtlıyorum çünkü bildiğim şeyleri ben yanıtlamadan duramam. Öyle bir sorunum var benim. Mesela iki kere kaç? Ben biliyorum, ben biliyorum dört. Böyle bir şey. Ve bu arada görüntü kalitesi kötü e, biliyorum. Ama arkadaşlar bizde m, kamera var. Şimdi o kamerayla çekersem de ona durdurma özelliği yok. Mesela şunun gibi. Böyle bir özelliği olmadığı için ondan çekemeyebilirim. Ama merak etmeyin, hep görüntü böyle olmayacak. Ee, sabahları çektiğimde bu e, ışık, yani şu an ışık sarı olduğu için böyle. Yeni ev e, taşındığımızda e, bizim pembe bir avizemiz var. Onu takacağız o zaman. Yani o zaman akşam da e, akşam bile çeksem videolarımı görüntü kalitesi böyle olmayacak. Bu duyuru gibi bir şeydi ve ben e, şimdi söylesem mi? E, söylemeyeyim. Eğer söylememi istiyorsanız yorumlara yazarsanız. Ama ben onu bilmiyorum, <laughs> söyler miyim söylemez miyim? Çünkü hani e, o kanalda belki izliyordur. O kanal kötü düşünebilir benim hakkımda. O yüzden bunu söylemeyeceğim. Ee, her neyse. Hmm, görüşmek üzere. Ee, dediğim gibi e, videomu, normal düzgün <laughs> videomu ya bu cumartesi büyük ihtimalle. Bu cumartesi büyük küçük <laughs> küçük ihtimalle de paz- bu pazar çekerim. Hmm, çünkü yirmi işlerim gelecek.
Evet, annem karne hediyesi olarak alacak. Çuf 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 çuf. Hmm. Onun tanıtımını yapacağım. İlk tanıtımını yapıp YouTube'a atacağım. Ee, sonra da işte sonra da şey yapacağım. Sonra da onunla video çekeceğim. Ee, bu arada o gelmeden önce bir video daha gelebilir. Yani çok karma karışık bir durum. Yani onu e, çekeceğim. Yani onun tanıtım videosunu çekeceğim. Sonra onu buraya buraya kuracağım ve arkadaşlar şu eşyaların hepsini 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 kaldıracağım. Sadece bu kalacak, bir de o yeni aldığım mini seti kalacak. Hmm, e, bu kadardı ama e, ondan sonra video gelir mi bilmiyorum. Ve benim belirli video koyma hmm, günüm e, bilmiyorum, haftada bir kez de koyabilirim. Haftada e, sadece cumartesi günleri ve pazar günleri koyabilirim. E, ama pazar günleri dediğim mesela cuma atıyorum, atmayın tutayım. Mesela çarşamba günü e, çektiğim videoyu ya cumartesi koyarım ya pazar koyarım. Yani haftada iki, e, iki kez video koyamam. Hmm, her neyse, görüşmek üzere. Benim videolarım bu kadardı. E, abone olmayı, e, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bas, basmayı, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basmayı unutmayın. Çünkü biz her türlü eleştirilerinize e, açığız. Çünkü siz bizi eleştirmezsiniz, biz hatalarımızı düzeltemeyiz. Her neyse, bay bay.